Gelsin bakalım gelsin. Koltuk meselelerinden <laughs> iyi anlarız biz.
Özge! Özge! Özge!
Bir katil işlediği cinayetin herkes tarafından bilinmesini ister. Çünkü bir cinayet en az iki taraftan oluşur. Ölen ve öldüren. Öldüren ortaya çıkmadıkça bir cinayet asla bir cinayet sayılmaz.
Söylediklerimi anladın değil mi Egeciğim? Susuyoruz ve konuşmuyoruz, tamam mı? Dedeyi üzmeyelim.
Ölüme karşı koyabilmenin en iyi yolu onu ciddiye almamaktır. İşi olan işine gitsin, okulu olan okuluna. Sorusu olan var mıydı acaba?
Ben hiçbir şey bilmiyorum be Celal.
Ne oldu? Ha? Söylesene. Yaptım dediğini.
Sence ruhlar var mı baba?
Sen ruhları mı görüyorsun Kamuran?
Kamuran, buradayım.
Babayı olanları hatırlıyorsun değil mi? Ha? Dede öyle olsun ister misin güzel oğlum? Hiç konuşmayacağız. Ben öyle olmayacağım. Dede de öyle olmayacak. Biz iyi bir...
Babamın gerçekten bu numarayı yutacağını mı düşünüyorsun Özge?
Merak etme Kamuran, ben her şeyi ayarladım.
Özge!
Sizi gidi küçük burjuvalar sizi.